Bel ve boyun fıtıklarında ameliyatsız tedavi yöntemleri. Son yıllarda ameliyatsız tedaviler içinde en etkili yöntemler arasında spinal dekompresyon tedavisi, robotik lazer tedavisi ve bu iki tedavinin birlikte uygulanması öne çıkmaktadır. Spinal dekompresyon tedavisi. Klasik traksiyon tedavilerinden farklı olarak sadece hasarlı diske özel negatif basınç uygular. Bu sayede sağlam diskler korunur, kaslarda oluşabilecek spazmlar ve yaygın ağrı engellenir, omurlar arası mesafe yavaşça açılır ve diskin içindeki basınç düşerek bir vakum etkisi oluşur. Bu etki, fıtıklaşan diskin eski yerine doğru geri çekilmesine yardımcı olur. Ayrıca cihaz, çek bırak şeklinde çalışarak diskin beslenmesini arttırır, böylece doğal iyileşme süreci hızlanır. Kronik bel, boyun ve sırt ağrıları ağrısız ve güvenli bir şekilde tedavi edilebilir. Robotik lazer tedavisi. Yüksek yoğunluklu lazer ışınlarıyla fotobiyostimülasyon yapar, yani hücreleri ve dokuları yenilenmeye teşvik eder. Dolaşımı artırır, iyileşmeyi hızlandırır. Dokulardaki şişlik azalır, inflamasyonu kontrol eder, ağrıyı hafifletir. Robotik sistem sayesinde tedavi, tüm alana eşit olarak derin dokulara kadar ulaşır. İki yöntemin birlikte kullanımı. Spinal dekompresyon, robotik lazer tedavileri birlikte uygulandığında hem etkinlik artar hem de iyileşme süreci hızlanır. Bu yöntemler ayrı ayrı ve kombine olarak şu hastalıklarda güvenle kullanılabilir. Bel ve boyun fıtıkları. İlaç tedavisine yanıt vermeyen dejeneratif disk hastalıkları, kireçlenme, siyatik ağrısı, faset sendromu, tenisçi dirseği, golfçu dirseği gibi epikondilitler, bursit tanısında, tendinitlerde, tendon ve kas sıkışmalarında, dejenere olmuş veya yırtılmış kas tendon bağlarda, karpal tünel sendromunda, kırıklarda, ön çapraz bağ yaralanmalarında, menisküs yaralanmalarında, siyataljide, topuk dikeninde, nöropatilerde, radikülopatilerde, kas spazmlarında, osteomiyelitte, kas güçsüzlüğünde, diğer alanlarda ise romatizmada, osteoartritte, fibromiyaljide, rizartroz gibi artroz durumlarında, çeşitli inflamatik hastalıklarda, artritlerde, yanıklarda, dekübitlerde, nevraljide, dolaşım bozukluklarında kullanılmaktadır.